Merhabalar, tekrar yeni bir markayla, yeni bir temsilciyle buradayız. Nova Grup'tan Zafer Düztepe, kendisi çok sevdiğim hocalarımdan, değer verdiğim eğitmenlerden ve ne, network'ünü e, ile ortak networklerimizle buluştuğumuz çok kıymetli bir hocamız. E, ve şu an Nova Grubu temsilen burada. Nova Grup hangi problemlerimizi çözer hocam? Hemen hızlıca alalım sizden.
Nova, Nova Group Holding ne yapar? Nova Group Holding Amerika'da, İngiltere'de, Malta'da, Avrupa Birliği Schengen ülkelerinde ama özellikle Almanya'da ve Dubai'de şirket kurmak isteyenlerin şirket kuruluşlarını yapar, oturma çalışma izinlerini düzenler, gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenlere, dolarla, euroyla kira gelirisi almak isteyenler için gayrimenkul projelerini sunar ve hem göçmenlik hukuku hem oradaki gayrimenkul yatırımı ile ilgili hukuki tarafta aynı zamanda kurulacak şirketin e, muhasebesi tarafında tüm hizmetleri anahtar teslim uçtan uca veren bir şirkettir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında buradaki katılımcı kitlesini ile iş ortaklığı şeklinde de çalışabilirsiniz. Çünkü buraya gelen markalar yurt dışında da franchise verme konusunda çalışmalar yürütüyorlar.
Tabii. Evet.
Bu yönde projeleri var.
Evet.
Fakat orada doğru yerde, doğru lokasyonda bir mekan bulmakta zorlanıyorlar. Bu konuda da danışmanlık yapmayı planlıyor musunuz?
Hı hı. Tabii.
Böyle çalışmalarınız var mı?
Şimdi zaten bizim beş ülkede kendi şirketlerimiz, kendi çözüm ortaklarımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, şirketimizin kurucusu da kırk üç yıllık bir iş hayatı deneyimine sahip olan bir kişi olduğu için ve yirmi beş yılda Amerika'da yaşadığı için e, buradaki şu an mevcutta iki yüzün üzerindeki franchise veren e, Bayim Olur Musun fuarındaki tüm firmalar bizim için potansiyel yurt dışında hedeflediği ülkede şirket kuruluşunu yaparak hem franchise'ını yurt dışına taşıyabilir hem de taşıdığı bu franchise'ı o ülkede franchise isteyen kişilere de ayrıca verebilme ile ilgili süreci var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim tarafta da bazen şöyle bizim müşteri adaylarımız oluyor. Kişi geliyor diyor ki ben Almanya'da e, bir iş yapmak istiyorum, ne iş yapabilirim dediğinde burada şimdi bizim iki yüz tane iş fikrimiz var demektir.
Hı hı. Evet.
Yani tekstil tarafında mı, gıda tarafında mı, e, yoksa diğer başka bir sektörde mi iş yapmayı tercih eder? Biz bunların hepsiyle ilgili kendisine uçtan uca bir çözüm ortağı olarak.
Evet.
Çünkü kişi bize geldiğinde hem bir ülke tercihiyle geliyorsa o ülkeyle ilgili danışmanlık alıyor.
O ülkenin içerisinde hangi eyalet, hangi şehir onun iş kolu için uygundur?
Hı hı.
Bu konuda e, destek alıyor. Aynı zamanda bizim o ülkedeki bulunan çözüm ortağı şirketimiz üzerinden o kişinin ticaret odası kaydının yapılması, vergi dairesi işleminin yapılması, kaydının yapılması, banka hesabının oluşturulması ve bunların hepsiyle ilgili Covid bize şöyle bir avantaj sağladı. Biz e, Almanya için mesela hiç Almanya'ya gitmeden Türkiye'de bir noterden verdiği vekaletle Almanya'da şirketini kurabiliyoruz.
Aa, harika.
Dolayısıyla direkt vizesini alarak buradan şirketi kurulmuş bir şekilde gidebiliyor. Hatta bizde e, diyebilir ki benim evimi de siz satın alın ya da bana kiralık bir ev bulun.
Hı hı.
Hatta havalimanında gelsin biri beni karşılasın. Bunların hepsiyle ilgili bizden danışmanlık alabiliyor.
Hmm. Operasyon. Peki bu operasyonun maliyetleri e, verdiğiniz hizmete göre eminim değişiyordur.
Ülkeden ülkeye değişiyor.
Sadece e, şirket kurmak ve orada vatandaşlık almanın maliyeti nedir bir firma için?
Şöyle mesela en çok çalıştığımız Almanya'dan bir örnek vereyim.
Hı hı.
Almanya şu an için diyor ki herhangi bir Alman vatandaşı olmayan kişinin e, G M B H bir şirket kuruluşuyla, G M B H şirket bizde Türkiye'de limited şirkete karşılık geliyor ve G M B H şirket kurmanın maliyeti yirmi beş bin euroluk bir sermaye.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bir iş planıyla bize gelin diyor. Bu iş planı e, Almanya'da kurmak istedikleri, yapmak istedikleri iş o bölgede bir ihtiyacı gidermeli, istihdam oluşturmalı ve vergi devletin alabileceği gerçek bir ticaret olmalı.
Hı hı.
Bu iş planının yazılması tamamen bizim Almanya'daki profesyonel ekibimiz tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Bir ekonomist, bir mali müşavir, bir muhasebeci ve bir avukat.
Hı hı. Hı hı.
Dört kişi bizim e, Zoom üzerinden bir görüşme yapıyoruz. Onlar orada büyüyen Türkler, Türkçe konuşabilen ama Almanya'daki üniversitelerde okumuş, konusunda uzman kişiler.
Hı hı.
Bizim buradaki adayımızı dinledikleri zaman ona uygun Almanca bir iş planı hazırlanıyor ve bu business plan Alman hükümetine sunulduğunda ve yirmi beş bin euro ile sermaye ile de şirket kurulduğunda Almanya'da kişi oturma çalışma iznini alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir kişi için şirket kuruluş maliyeti yirmi beş bin euro, bizim danışmanlık ücretimiz bir kişi için yirmi beş bin euro.
Hı hı.
Ama kişi isterse bunu üç ortağına kadar e, arttırabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla üç kişi bir G M B H şirket üzerinden kendileri, eşleri ve on sekiz yaş altı çocukları da götürebiliyorlar. Çocuklar orada ücretsiz olarak okulda okuyabiliyor. Eşler başka bir iş yapabiliyor.
Oturma izni hepsini ayrı ayrı almak gerekmiyor.
Hepsinin, hepsin, hayır, hepsi o aynı şirket üzerinden oturma çalışma iznini alabiliyorlar.
Aynı şirket üzerinden.
Aynı şirket üzerinden.
Gerçekten bu büyük avantaj.
Evet.
Peki o birçok ülkeye bu konuda danışmanlık yapıyorsunuz.
Tabii.
Ee, ben de bir mali müşavirim ve vergisel süreçte hangi ülke daha avantajlı bunu sormak istiyorum.
Evet, evet. Evet. Kanunlar şunu söylüyor. Kanun diyor ki senin gelirin hangi ülkede oluşuyorsa vergiyi de o ülkeye ödeyeceksin. Şimdi genelde e, piyasada şöyle bir şey var. Dubai'de ve Malta'da vergi yüzde beş olarak görünüyor.
Hı
Fakat bu yüzde beş vergi kazandığınız parayı o ülkenin içinde tutmak istediğinizde, fakat parayı Türkiye'ye transfer etmek istediğinizde e, mesela Malta'da yüzde otuz beş e, bir e, transferle ilgili bir para istenebiliyor.
Hı.
Ama bunu da aşmanın bir yolu var.
Hı hı.
Bu da bizim know-how'ımız.
Hı hı.
Dolayısıyla orada daha düşük bir vergi ise amaç, e, kişi hangi sektörde ne iş yapacağını bize söylerse biz bununla ilgili en avantajlı ülke konusunda ona danışmanlık yaparız.
Hı hı. Anladım. Yani orada yaptığı biraz hizmete e, ve iş sürecine göre değişebiliyor demek ki.
Ya
Ya da e, oradaki amacı acaba Türkiye'ye e, getirmek mi, orada yaşamak mı?
parasını Türkiye'ye getirmek mi, kazandığı parayı orada değerlendirmek mi?
Evet.
Çünkü hani Amerikalıların tailor made dedikleri terzi işi bir şey var ya, bizim kişinin hikayesini, şu ana kadar neler yaptığını anlamamız lazım ki sonrasında biz bu kişiye Amerika'yı mı tavsiye edeceğiz, Kanada'yı mı, İngiltere'yi mi, Almanya'yı mı, Malta'yı mı, yoksa Dubai'yi mi?
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu e, oturduğumuzda, konuştuğumuzda kişinin gelen talebine göre biz ona e, bir şey sunabiliyoruz.
Hı hı. Peki gençler için de sormak istiyorum. Madem yurt dışı bir operasyon yapıyorsunuz.
Gençler için muazzam bir fırsat var elimde. Tabii. Evet, evet.
Onlar da orada hem dil öğrenmek hem de iş bulmak konusunda desteğe ihtiyaçları oluyor. Bu konuda da neler yapıyorsunuz?
Hay hay. Bununla ilgili Almanya'nın Blue Card programı var. Blue Card programı nedir?
Hı hı.
Almanya'da e, iki milyon nitelikli iş gücü arayışı var. Eğer Türkiye'de bir meslek lisesi mezunuysanız, çıraklık okulundan alınmış bir kalfalık ve ustalık belgeniz varsa, ön lisans, lisans yaptıysanız, zorunlu stajınızı yaptıysanız, E-Devlet'te bu görünüyorsa ve kendi mezun olduğunuz okulla ilgili iki üç yıllık bir deneyiminiz varsa Almanya Mavi Kart için uygun olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ortalama elli bin euro yıllık brütle iş sözleşmesi imzalayabilir ve Almanya'da çalışmaya başlayabilirsiniz. Ee, Almanya'da çalışmak için Almanca dil bilme şartı her meslek için yoktur. Hani siz hemşire, hasta bakıcı gibi direkt oradaki kişiyle iletişim kurmanız gerekiyorsa evet belli bir seviyede Almanca bilmeniz gerekir.
Hı hı.
Ama siz İngilizce biliyorsunuz, yazılım mühendisisiniz, gideceğiniz yerde uluslararası bir şirket ve İngilizce konuşabiliyorsanız Almanca bilmeden de siz Blue Card programıyla Almanya'ya gidebilirsiniz.
Hı hı. Harika. Çok teşekkürler Zafer Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için bol şans diliyorum. Burada da hem katılımcılarımıza hem de ziyaretçilerimize büyük avantaj sağlayan, yurt dışı planı olan herkesin Nova Grup'tan Zafer Düztepe'ye ulaşmasını öneriyorum.
Evet.
Ee, görüşmek dileğiyle bir sonraki markayla tekrar aranızda olacağım.
Ben de çok teşekkür ediyorum röportaj için Hanım. Çok sağ olun.
Rica ederim. Görüşürüz.